Murat çok idealist, dünyaya farklı bakan, anarşist bir arkadaşımız. Her zaman muhalif olmuştur. Her zaman hepimizin iyiliğini düşünmüştür. Mimar Sinan Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra ödenekli tiyatrolara girmedin ve kendi tiyatronu kurmaya çalıştın.
İlk kurup batırdığım tiyatroydu. Tiyatro Tek'ti adı. İstanbul'da 2 sezon oyun oynadım.
Niye battı?
Bir tiyatro neden batar?
Hayır ne bileyim yani belki.
Seyircisizlikten battı.
O dönem öyle miydi?
Çünkü tabii yok şimdi de öyle benim için. Ben kurduğum bütün tiyatrolar batıyor.
Hayır batmadı. Ben hayır.
<laughs> Hayır, batmadı, dayan dayan.
Batmadın. Çok güzel projelere imza attın Murat Şen.
Evet, evet.
Hala da devam edeceksin.
Evet, evet.
Bundan sonrasında da bekliyoruz zaten.
Tabii ki, tabii ki. Son iki sezondur sadece sağlık problemleri yüzünden oyun oynayamadım ama onun dışında peki.
Bekliyoruz. Onları da zaten göreceğiz birazdan. Acele etme. Yavaş yavaş gidelim. Evet.
Peki.
Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Murat Şen tiyatro aşkıyla yaşayan bir insanken birdenbire dublajın büyüsüne kapılan ve kendini o dublaj stüdyolarının karanlık stüdyolarına, o karanlık odalarına gömen bir adam durumuna geldi. Sebebi o dönem çok iyi paralar kazanılıyordu ve o çok cazip geldi. Yalan mı?
Kesinlikle doğru.
Yani Sinetel'de başladım.
Tabii, tabii, tabii.
Sinetel'e geldim ve 14 saat çalışmaya başladım.
Tabii.
14 saat eşek gibi paralar kazandım.
14, 16. Tabii çok güzel para kazandım.
Kazandım ve tiyatroyu reddettin.
Yok artık.
Reddettin.
Eşek değil.
Tabii ki uzun süre tiyatro yapmadın sen.
Ha evet. Şimdi uzun süre tiyatro yapmadım.
Yapmadın.
Bakın arkadaşlar. Genelde burada herkes dublaj mesleğiyle çok ilgili, çok seven, merak eden insanlar. Hayalleri yıkmadan ve kırıcı olmadan ama başka bir şey söyleyeceğim. Tabii ki Uğur'un dediği gibi işledi süreç dışarıdan bakıldığında ama işin özü şuydu. Ben okulu bitirmiştim, beş parasızdım, evlenmiştim. Evde kirayı nasıl öderim acaba diye düşünürken bir telefon geldi. Dedi ki arkadaşım dublaj yapar mısın? Yaparım dedim. Para veriyor musunuz? Veriyoruz dedi. İyi dedim. Dublaja başladım. Evet çok iyi para kazanıyorduk. Ama ben çok iyi para kazandığım için tiyatro yapmamış falan değil.
Zamanın yoktu ki.
O da değildi problem.
<laughs> Yani.
Çok kazanıyorduk ama yiyemiyorduk.
Yani dublajı, hayır istesen dublajı bırakırsın.
Yaşamıyorduk ki arkadaş.
Tabii evet.
14 saat çalışıyorsun yani.
Evet 14-16 saat çalışıyorduk.
Öyle bir zamanın yok yani.
Bunun tek sebebi vardı.
Enerjini oraya veriyorsun.
Haytalık etmek istiyordum. Ciddiye alınacak pek bir şey göremiyordum hayatta. Şimdi de öyleyim. Tiyatro en ciddiye aldığım şeydi. O kadar ciddiye alıyordum ki bu koşullarda, bu rezillikte tiyatro yapılmaz dedim. Bu rezillikte ne yapılır? Ha bak dublaj yapılır. İyi tamam yeter. Kimse beni tanımaz bu arada kaynarım dedim. Arada kaynarım dedim. Bütün millet beni tanıdı. Ama yani evet çok güzel paralar kazandık. Yıllarca tiyatro yapmadım. Daha önemli şeyler olduğunu düşünüyordum hayatta tiyatrodan. Hala da öyle düşünüyorum.
İlk sinema filmin Martılar Açken. Niye kabul ettin? Neydi cazip gelen?
O sırada dublaj yapıyordum yine. Nerede?
Yine paraya ihtiyacın vardı.
Aa yok, parayla ilgili değildi o.
<laughs> Oradan para vermediler zaten.
Yok yok, parayla ilgili değil. Oradan para aldım.
<laughs> Oradan para Yok ama çok değerli sanatçılarımız orada görev almışlar yani.
Para Yok. Konu para değildi.
Evet.
Konu şuydu. Filmin yönetmeni Bülent Velit, sevgili Bülent. O işi yapmayı çok istiyordu. Senaryoyu çok keyifle yazmıştı. Senaryoyu okuduğumda çok beğendim. Çok alternatif bir iş olacak gibi görünüyordu ama daha sonra ekonomik ve teknik sebeplerden ötürü olması gerektiği gibi, aslında Bülent'in de başta yola çıkarken hayal ettiği gibi bir iş olmadı o.
Hı.
Fakat buna rağmen Altın Portakal'dan ödüller aldı film.
Görelim mi?
Resmen esrar parasına çalışıyoruz, iyi mi? Bir lokma mal 10 kâr.
Kamera önü, yanı, arkası bilmem nesi.
Kısa boylular için 6.
Oldu. Yani adam aktör ya, aktör. Ve yani aktörlüğü nedense öteledi. Sonrasında geleceğim oraya, geleceğim.
Gelecek.
Ha, tiyatro ile ilgili çok güzel projelere imza attı.
Peki, peki.
Hem çağırdı hem konuşturmuyor.
Evet ya, adam şovmen arkadaş.
Konuştum. <laughs> Yok be abi.
Gelen de kabahat.
Yok be aman. <laughs>
Küçük Emrah'ın dizisinde şey vardı.
Utanmadın mı? Utanmadın mı?
Hiç utanmadım vallahi, hiç utanmadım.
<laughs> Samanyolu'nda falan da duydum ben senin sesini.
Çok da iyi para kazanmışlar. Duydum, görüntümü de görmüş olabilir.
FETÖ'cü müsün sen? <laughs>
Galiba ilk Azra oldu, daha sonra Merve oldu.
Öyle mi? Ha.
Sonra işte Azra'nın başka işleri de oldu. Sonra Azra kendini konuşmak istedi. Sonra onun olamayacağına karar verildi. Ama ille de diretti. O zaman işte ders almalısın dendi. O zaman Burcu bana ders versin dedi. Peki dedik. Azra'ya ben ders verdim vesaire falan filan der.
Ha görüştünüz. O anlamda hani bir sıkıntı yoktu.
Tabii ben Azra'ya diksiyon dersi verdim. Evet.
Aa süper.
Süper mi bir bilemiyorum. Çünkü
Hayır normalde.
Ben versem süper olurdu yani.
Hayır normalde aramıyorlar.
ama o zamanlar Kıvanç'la beraberdi, bilmiyorum.
Sor.
Hadi ya.
Bir saniye.
Tabii arada Kıvanç da geliyordu, bak o zamanlar süperdi. Arada Kıvanç da geliyordu. Olur olur falan diye.
Ne paralar kazandınız o dönem be.
Tabii. Kazandık vallahi.
Ha?
Kazandık da işte demin onu dedim, yiyemiyorduk yani. Çok kazanıyorduk ama yiyemiyorduk çünkü zamanımız yoktu.
Evet.
Hatırlıyor musunuz nüfus sayımında sokağa çıkma yasağı başladı ve biz senkronda sayılmak zorunda kaldık.
Tabii canım. Tabii canım. Tabii.
Çünkü iş bitmemişti ve kaldık orada.
Tabii çıkamıyorsun stüdyoda tabii.
Sokağa çıkma yasağı başladı. Biz kaldık. Sabah 6'da bira içmeye gittik. Çünkü iş çıkışı bira içelim diye konuşmuştuk. Ancak 6'da çıkabildik. 6'da bira içmeye.
Ay çok güzel ya.
Ya öyle şeydi, keyifli zamanlar.
Hayır şeyi söyleyeceğim ya normalde çünkü bu manken ve türkücü takımı kendilerini konuşan seslendirme sanatçılarını ne arar ne sorar ne teşekkür eder. Ya burun kıvıranlar bile vardır yani.
Yani evet, hani ben öyle çok burun kıvıranına rastlamadım. Bana teşekkür de edildi. Hani ağzına sağlık denildi en azından. Ama şöyle bir şey var. Azra'yı konuşmak çok daha zordu çünkü ağız Türkçe ile Danca arası bir ağız.
Ha.
Çünkü Azra'nın ana dili aslında Danca. Buraya gelmiş, Türkçe'ye de hakim güya, yani konuşabiliyor fakat gırtlaktan çıkıyor. Bütün çıkaklar diye çıkıyor. Kelime sonlarını yutuyor ama benden onları tam söylemem isteniyor. Dolayısıyla Azra'yı konuşmak daha zordu benim için.
Zor tabii tabii.
Daha zordu. Yani iyi artiküle edip Azra'nın ağzına ağız oturtmak çok zordu.
Ki oyununu da yükselteceksin ki hani biraz yani resimden de uzaklaşmadan.
Evet. Ya biz ona şey diyorduk zaten, oyuncu yapmak diyorduk.
Evet.
Çünkü mankenler de öyle böyle gelip falan diyorlar. <laughs> Yani şey, böyle bir şey, oyunda öyle bir şey yok. Yok.
Yok, yok, evet.
Ama sen yap falan. Peki.
Hayda.
Evet.
Dolayısıyla biz ona biliyorsun oyuncu yapmak diyoruz.
Bir görelim Azra'yı.
O benim bir arkadaşım bir defa. Evet. Abuk subuk hareketleri var.
Birebir değil mi? Sanki Azra konuşuyor. Yıllarca bunu yediniz. Yeşilçam'da da bunu yediniz. Yıllarca Abdurrahman Palay, Ayhan Işık'ı da konuştu, Ekrem Bora'yı da konuştu, Yılmaz Güney'i de konuştu. Ama onları o Yeşilçam'ın o lezzetiyle sundukları için, o görselliğiyle sundukları için, o görselliğe kapıldığınız için, ses arkadan geldiği için o hikayede kayboldunuz. Kaybolduk hepimiz. Enteresan bir şey bu. Yani ses nedense hep arka planda kaldı. Niye bunu söylüyorum? Şimdi bu arkadaşımız hem Azra Akın'ı konuşuyor, Merve Sevi başka bir dizide oynuyor. Orada onu konuşuyor. Ama biz halk olarak onu da yiyoruz. Polat Alemdar'ı konuşan Umut Tabak, pazartesi akşamı Kurtlar Vadisi'nde konuşuyor. Salı günü Kutsi'yi konuşuyor.
<laughs>
Çarşamba efendim Cem bilmem neyi konuşuyor. 7 tane aktörü konuşmuş bir haftada. Her gün farklı dizi.
Vay be.
Ben bunu Umut'a sordum. Kıvanç Tatlıtuğ onu konuştuğunda sen Kıvanç Tatlıtuğ demedi mi ki kardeşim sen öteki tarafta gidiyorsun Polat Alemdar'ı konuşuyorsun.
Açıklı bir şey.
Demedi mi? Sormadı mı? Sormadı. Burada bir soru işareti var.
Bence o bile farkında değildi.
Bu ne abi? Ben bunu anlamıyorum. Hakikaten bunun mantığını çözebilmiş değilim ya. Bu çok enteresan bir şey. Özür dilerim.
Estağfurullah.
<laughs> Evet.
Bizi konuşturacak seni konuştur.
Pardon, özür dilerim. Araya bir anekdot. Aklımda deli sorular. Şimdi Mahsun Kırmızıgül abi. Nasıl oldu?
Ne hissediyorsun?
<laughs> O ilk dönemleriydi ama değil mi?
Enteresan.
Mahsun'un da oyunculuğu yeni yeni keşfettiği diyelim.
Mahsun'un ikinci ya da üçüncü projesiydi sanırım.
Yani türkücü kimliğiyle artık o şeyde, setlerde ve sufleyle oynamaya çalışıyor.
Tabii, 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 tabii. Tabii, tabii.
Yani sufle duyduğunu tekrar ediyor. Fotoroman oyunculuğu diyoruz buna.
Tabii. Ama Mahsun bana teşekkür etti bak.
Ha, süper.
Hı. Bir gece bir barda karşılaştık. Tanıştırdılar. Bak dediler Mahsun bu senin sesin. Geldi. Vay çok teşekkür ederim dedi. Rica ederim dedim ben de. Var mı söyleyeceğim bir şey dedi. Evet derken evet de abi dedim. Yani evet deyince ağzı oturtmakta çok zorlanıyorum.
Kaç bölüm oldu o? Bayağı 2 sezon, 3 sezon.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum ama bayağı para kazandım.
İyi para kazandı. Nerede o paralar şimdi? Bilmiyoruz. <laughs> Görelim Mahsun'u.
Silahsız çocuğu sırtından vurmak mı namus?
Ses adamdan daha yakışıklı.
Evet.
Değil mi? Karizma abi.
Olmamış ya.
Abi çok enteresan bir şey.
Olmamış yani.
Şimdi o zaman sana döndük. Ha.
Dadı var, dadı çok güzel tükürdüğümü yaladığım bir işti benim.
Neden?
Şarkıcı, türkücü dizisinde fede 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 falan deyip sonra Zaten ama beni Kenan abiyle Haldun abi şey yaptı. Şimdi <laughs> ayıp olur, şey yapmasam olmaz falan şeklinde.
Çok mu mutsuzdun orada?
Çok para kazandım.
Hani çok para
Gayet mutluymuş işte yani.
Çok sesli çekim, stüdyoda çekiyorduk, tiyatro gibi 4 kamerayla çekiyorduk ve hani tekrar yoktu ya.
Ve sesli çekim değil mi? Sesli çekim, tiyatro gibi. Allah Allah.
Başlıyoruz, kayıtlıyoruz.
Öncesinde prova falan.
Tabii tabii hep prova. Yani Gülben için önce okuma provası, sonra işte mizansen provası, bayağı tiyatro gibi çalışıyorduk.
Hep prova var. Ki o dönem yani.
Evet, o dönem.
Aa, Melek, şurada çok yakışıklı bir çocuk var ve devamlı da sana bakıyor. Aa, nerede? İşte şurada.
Böyle çok halim selim, işte hatta fazla halim selim şeyi Gülben'in oynadığı işte dadı karakterini çekiyor, çeviriyor falan, bu kadar salak bir tip değildi yani.
Değil değildi.
Ama biz böyle zaman içinde onu işte okuma provalarında dalga geçerken, şaka yaparken ya da işte ezber unuttuğumuzda köpürtürken falan birdenbire Fatih Aksoy dedi ki sen bunu böyle al, bu tipi böyle oyna sen. Aa nasıl yani Fatih Bey? Hatta bir gün ağzında sakız vardı, o <laughs> falan diye oynadım ben. Bulur dedi, o sakız ağzında kalsın. Ciddi misiniz, emin misiniz falan? Çünkü alakasız bir tip yani. Çok sevimli oldu, böyle kalsın bu dedi. Sonra buna evrildi yani. Aslında böyle bir tip değildi. Böyle salak değildi yani.
Aynalı Tahir.
Oy.
Yani şaka gibi. Koskoca Murat Şen, Brad Pitt sesi Aynalı Tahir'i konuşuyor. Şaka gibi.
Hey gidi Johnny Depp, hadi bakalım.
Yani bu kadar mı para? Nedir bu para?
Çok para kazandı.
Yani o dönem tamam çok para kazandın da yani Aynalı Tahir ne abi? Bir de ben orada çözemedim yani. Aynalı Tahir benim bildiğim, yani benim hayal ettiğim Aynalı Tahir başka. Senin sesini bulduğum Aynalı Tahir başka.
Ya biz yani o Aynalı Tahir'i 3 kişi falan konuştu herhalde. Murat konuştu.
Ha değil mi?
Murat Brosçiler konuştu.
Ha?
Ben konuştum.
Ben anlam veremedim ona.
Biri daha vardı galiba ama.
Ona anlam veremedim. O nasıl bir muamma?
Neden öyle ben de çözemedim.
Bunu yapmayacaktın ha. Yapmayacaktın.
Lokman Hekim konuşmuşsun abi. O ne ya? Kanal 7. Kanal 7 ne lan? Kanal 7'de Lokman Hekim.
Harbi.
Evet. Aykut Söz müdür? Ruz mudur? Hem yazmış, hem yönetmiş, hem oynamış. Uzun saçlı bir adam. Hekim.
Bende yok o. Yani hiç yok.
Sildin onu sen.
Yani yok yani.
Silmiş Hasan.
Vatan Şaşmaz var sende.
Vatan.
Onu da konuşmuşsun.
Vatanında mı konuşmuş olabilir?
Bayağı bir önüne gireni konuşmuşsun. Yani hep seni konuşturmuşlar yani.
Diyorum ya telekız gibi işte yani.
Oğlum bir ev alsaydın bari oradan.
O kadar kazanmadım be.
Nasıl kazanmadın ya?
Yani kazandıysam da hatırlamıyorum ne ara
Yedim.
Hovardaydın sen. O dönem hovardaydın tabii.
yedim, nasıl yedim yani.
Tabii.
Bende yok.
Kurtlar Vadisi ile ilgili hikayen nasıl oldu? Orada bir başladın sen.
Ben bile oynadım. Kim oynamadı?
Bu kardeşlerden birini konuştun.
Ha evet.
Ha.
İlk bölümde Umut'un konuştuğu eleman, rolün adı neydi?
Düşünsene. Necati.
Polat Alemdar.
Polat ha.
Bunlar herkes biliyor.
Polat Alemdar ilk bölümde ölümcül bir kaza geçiriyor ya da vuruyorlar, bir şey oluyor ona. İkinci bölümden itibaren estetik ameliyat olmuş ve bütün fiziği değişmiş olarak çıkıyor.
Hı.
İlk bölümde Necati'nin kardeşi oynuyordu, yapımcılardan biriydi.
Raci Şaşmaz.
Kim?
Raci Şaşmaz.
Raci, he.
İkinci bölümde Necati başladı, ben Raci'yi konuştum.
Sen Raci'yi konuştun. Raci'yi konuştun. Yani düşünsene Raci devam etseydi şu an başka bir zengin.
Ben zengindim.
Şansına tüküreyim.
Yani olur öyle.
Şaka gibi yani. Olacak iş değil. Amerikan güreşini Flash TV'de seyredenler kimler var? Kimler var? Evet. Hatırlıyoruz.
Mükemmeliyet.
Jimmy ve Nicky. Jimmy ve Nicky'nin sesleri bizleriz. Flash TV'nin o kanalın reyting rekorları kıran programı Flash TV'de Güreş Keyfi. Bize dediler ki gireceksiniz, ekrana bakacaksınız ve seslendireceksiniz. Anlatacaksınız dediler. Ve girdik. Acayip bir senaryo ortaya çıkardı.
Evet, evet, çok eğlenceli.
Jimmy ve Nicky.
Evet.
Sen Jimmy miydin, Nicky miydin?
Hatırlamıyorum ama ben hamburgerim, onu hatırlıyorum. Nicky Hamburger.
Nicky Hamburger, evet.
Tabii tabii.
Seyretmesi yani işi yaparken seyretmek bile, ben seyrettiğim için biliyorum.
9 tane.
Çok eğlenceli.
Seyrettin, evet.
Seyretmek bile çok keyifli. Ben çok eğleniyordum mesela rejide seyrederken sizi.
Tabii canım.
Nicky
Yazıyorlar.
Hamburger'in 9 tane çocuğu var, bir tanesi zenci. O çocuğun kimden olduğu belli değil. Bu arada biz güreş anlatıyoruz arkadaşlar. Yani profesyonel güreş var orada. SmackDown falan böyle birbirlerine giriyorlar. Big Sexy, Sid Vicious.
Evet.
Ve biz diyoruz ki işte Sid Vicious yerde. Bu Sid'i nasıl kaldıracağız? Son bölümlerde sevgili eşin Sahra'yı da aldık.
Evet, evet. O da kadın güreşçi oluyor.
O da kadın güreşçileri seslendirmeye başladı.
Sen de yazdın mı Sara?
Ya, yazmaz olur mu?
Tabii.
Yani ben diyordum ki Big Sexy ile güreşmek nasıl bir şey?
Kralını yazdım.
<laughs>
Ben anneme başladıktan 1-2 bölüm sonra falan hamile olduğumu öğrendim. Bir süre devam ettim. Sonra bir karnım büyümeye başladı. Sen kilo mu aldın falan oldu. Yok dedim ya artık söyledim artık ben hamileyim diye. Bir gün şöyle bir şey oldu. Vahide ile oynuyorduk. Vahide'nin hamileliğinin ultrason görüntüsü gerekiyordu dizide. Fakat tabii etik metik falan şeklinde hiçbir hasta ve doktor bunu vermiyor. Ama işte ille de koyacağız diye tutturdular. Bir tek Vahide biliyordu benim hamile olduğumu. Vahide dedi ki ya prodüksiyona söylesek de senin hani bebeğin görüntülerini versek hem sana da anı olmaz mı? İster misin?
Ay ne güzel.
Aa dedim, iyi düşündün, çok güzel fikir. Sonra Vahide söyledi prodüksiyon, dedi ki Burcu hamile ve onun ultrason görüntüleri var. Aa falan, prodüksiyon uçtu benim üstüme, hocam kullanabilir miyiz falan. Tabii kullanabiliriz diye. Neyse o görüntüler kullanıldı vesaire. Fakat benim karnım giderek büyümeye başladı. Bu arada ben gerçek hamileyim ama dizide işte Duygu, Vahide'nin kızını oynayan kızcağız hamile, Vahide hamile, bunlar ana kız hamileler. Dolayısıyla Ben hamile kalamıyorum senaryoda. Ben
<laughs>
sürekli bel falan çalışılıyor bana. İşte önce böyle uzak, sonra bel falan derken benim tabii surat da şişmeye başladı. En son artık 5 bölüm kala falan dediler ki biz seni Kanada'ya yolluyoruz. Benim koca daha önce yollanmıştı Kanada'ya. Sen de kocanın yanına git dediler. İpek eyvallah dedim. En son işte son 5 bölümde beni Kanada'ya yolladılar. Böyle uçtum ben diziden birden böyle diye.
Ay canım benim ya. Ya çok da güzeldi o yani.
Ondan sonra evet, çok keyifli.
Görelim mi o zaman? Annem neredesin? Oradasın.
Annem de mi var?
Ha, annem de var.
Yaşasın. Aa, oğlum çok sıkı çalışmışsın Uğur ya.
Olmaz. Ya annem ya.
Senin yaşında kaç kadın hem üniversite okur, hem bebek bekler, hem kızını evlendirir, hem de çalışır.
Bravo!
Artık herhalde yaş kemale erdiği için yapacak başka bir şey de kalmadı ortada. Yani içilecek içki, sevişilecek kadın miktarı azalınca tiyatroya döndük.
Evet.
Dünyanın en böyle şeyidir.
Çok mu seviştin Murat?
Çok içtim.
Sevişmedin.
Araları hatırlamıyorum.
Gençliğini hatırlıyorum ben.
Umarım sevişmişimdir yani.
Gençliğini hatırlıyorum ben senin. Gençliğini hatırlıyorum.
Yok, ben hep tek eşli bir adamdım.
Öyle tek eşliliği savunanlardansın.
Tabii. Ya, hayır, asla savunmadım. Dünyanın en gerizekalı şeyi.
Savunmadı ama öyleydi.
Yani niye tiyatro? İşte artık yaş kemale erince, yapılacak fazlaca bir şey kalmayınca eski sevgiliye geri dönelim. Belki bizi yine kutsar dedik o kutsal meslek. Oysa ki mesleğin kutsal olmadığını ve kimseyi kutsamadığını 40'lı yaşlarında anlıyorsun ki çok acıklı bir şey bu. Yine de tiyatro yaptık. Son kurduğumuz, bu sefer karımla birlikte kurdum bu tiyatroyu. Daha doğrusu işin özü şu ki o kurdu, ben ona yardımcı oldum.
Sahra Kınay.
Orada. İşte öyle.
Fikir ondan mı çıktı? Hadi tiyatro yap Murat mı dedi?
Hemen hemen, çünkü ben o kadar mutsuzdum ki çok güzel giden bir ilişkinin içinde saçma sapan şeyler yapmaya başlamıştım. Senin neyin var dedi. Çok sıkılıyorum dedim.
Evet.
Neden sıkılıyorsun? Yaşamaktan sıkılıyorum dedim. Tiyatro yap dedi. İyi fikir dedim. Biz tiyatro yapmaya başladık.
<laughs> Süper.
Evet, durum bu yani.
Oyunu sen yazdın.
Ya evet, ilk oyunumuz Elboyan Fikret Mualla. Fikret Mualla bilmeyenler varsa önce bir ayıplayayım, ondan sonra da küçük bir aydınlatma notu düşeyim. Fikret Mualla 20. yüzyıl Türk resminin en önemli uluslararası ressamlarından biridir. Olağanüstü bir karakter bence. Hani sanatsal kişiliğinin dışında herifin kimliği olağanüstü bir kimlik. Sadece var olmak için çok büyük bedeller ödemiş. Kendi olarak var olmak için çok büyük bedeller ödemiş bir adam ki benim pusulam sayılır karakter anlamında. Kaybetmeye doğuştan mahkum olduğumu oradan anlıyorum her defasında. Fikret Mualla'nın hayatına oyun yapmamız gerektiğini düşündüm. Yapılmadığını fark ettim. Bizim yazarlarımızı içimden bir Tebrik ettim. Ondan sonra da oturup Fikret Mualla'nın hayatını tek kişilik bir oyun halinde yazdım. Olağanüstü iyi bir metin oldu. Yaptığım hiçbir şeyi hayatımda sevmedim. Oğlum ve Fikret Mualla metni hariç. Fena bir oyun olmadı sahne üzerinde uygulanışı. 2 sezon kadar onu oynadık vesaire vesaire.
Anladım, evet, gayet güzel, gayet hoş. Oyundan çok da fazla bahsetmeye gerek yok çünkü artık gündemde değil.
Evet ama yakında gene gündeme gelecektir muhtemelen çünkü düşünüyorum eski ekmekleri ısıtıp fırına sokuyor herkes.
Tekrar oynamayı düşünüyor musun?
Ben niye yapmayayım dedim ama evet yapacağım ama bu sefer farklı bir rejiyle yapacağız herhalde.
Bence de yapmalısın.
Reji üstüne çalışacağız yakın zamanda. Belki önümüzdeki sezon, belki 2 sezon sonra oynayacağım.
Süper. Bir görelim mi? Görelim mi? Yani ödüllük bir performans. Ben seyrettim. Tekrar sahnele, lütfen sahnele. Yani bu her şeyle sana ait zaten bir proje. Sahnelememek için bir sebebin yok. Ve seyircisiyle de mutlaka buluşacaktır.
Dilerim.
Seni sahnelerde daha sık görmek istiyoruz.
Teşekkür ederim. Yorumun için ayrıca teşekkür ederim.
Canım, canım arkadaşım benim.
Barış Manço Kültür Merkezi'nde Tiyatro Fora'yla dostlarla akşam yemeğine oynadık.
Dostlarla akşam yemeği.
Evet. Şimdi bir sahnemiz var Arda'yla. Böyle bir oynaşma sahnesi. Böyle öpüşerek başlayacağız. Tam böyle sevişmeye doğru geçerken Tufan'la karısı gelecek. Prova alıyoruz. Biz böyle Arda'yla öpüşmeye başladık. Doğaçlama çıkarıyoruz ve ilk kez alıyoruz sahneyi.
Evet.
Demişiz ikimiz birden, tamam mı?
He.
Ya dedi, ne hımlıyorsunuz dedi. Niye hımlıyorsunuz dedi. Niye insan öpüşürken hımlamaz mı dedi. Hım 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 dedi, hımlamayın ya, çok kötü duyuluyor aşağıdan dedi. Biz Arda ile birbirimize hakikaten kötü mü tınlıyor acaba falan diye. Ama yani içimizden geliyor ya, bu kadar da sessiz öpüşülmez ki kardeşim yani.
Yani.
Ondan sonra en son böyle gayri ihtiyari bizden bir kere daha böyle bir hım çıktı falan ama Arda ile dağıldık artık, gülmeye başladık falan. Ama bazen Tufan diretiyordu yani, hani ay öyle olmaz falan. Neden?
Üçüncü Richard.
Ya evet, 3. Richard.
He.
Kalabalık prodüksiyon. Tiyatro Dor'un ikinci prodüksiyonu.
Arkadaşlar yani üçüncü Richard sahnelemek, oynamak, o
Neymişiz ya falan diye.
Ya
kadroyu bir araya getirmek bunlar kolay şeyler değil.
evet, 3. Richard Shakespeare'in bildiğim kadarıyla tabii büyük macera.
Bunlar macera perest şeyler yani.
En uzun ikinci oyunu, o kadar uzun bir teksti bir kere şimdiki tiyatro seyircisine, özellikle yaşı benden de genç olan tiyatro seyircisine seyrettirmek kolay iş değil. Devlet tiyatrosunun bu konuda birkaç denemesi oldu.
Ne oldu?
Oldu.
<laughs>
Yaptılar. Ben de yaptım.
Evet.
Sonuç her halükarda bu ülkede pek başarılı olamıyor tabii. Çünkü tiyatro seyirci ve oyuncu arasında gelişen bir sanat. Yani sadece sahnedeki insanların uyguladığı bir şey değil tiyatro. Tiyatro seyircinin de dahil olduğu bir sanat. Aynı anda oyuncuyla birlikte, yönetmenle birlikte aynı anda tekrar tekrar yaratılan bir sanat. Oyunda şey yapmıştım. 3. Richard fiziksel anlamda özürlü bir karakter. Tarihte de öyle. Bizim oyunda herkes özürlüydü. Çünkü bana kalırsa toplumdaki herkes özürlü.
O da senin yorumundu. Tabii.
Evet, bu oyunda onu vurguluyordu.
Farklı bir reji anlayışı getirdi.
Evet, evet. Kişisel bozuklukları fiziksel engele yansıtarak, öyle bir projeksiyon yaparak oyunu sahneledik. Keyifli çalıştık.
Peki tiyatro camiasından nasıl karşılığı buldu?
Tiyatro camiasının
<laughs> Ay,
Son olarak.
tabii ki umurunda bile değildi.
ay çok. Hayır, ne yani çıkan eleştiriler ya da yazılar, eleştiri ya da ne bileyim
Eleştiri, bizde eleştiri çıkmaz. Bizde eleştiri ya bok atmak için çıkar yeni çıkan çocuklara ya da kartların kıçını yalamak için çıkar.
bok atmak ya olumlu bir şey çıkmadı mı? Mutlaka ya anladım tam olumlu mutlaka bir şeyler çıkmıştır.
Ha yani bizde olumlu eleştiri evet, birkaç tane tiyatro manyağı, gerçekten tiyatro ile ilgilenen, tiyatro seyreden ve tiyatro üstüne yazan bloggerlar, bir iki tane de böyle marjinal eleştirmenin yazdığı olumlu yazılar oldu. Onun dışında bir şey olmadı doğal olarak. Çünkü oyunda star yok, gördüğünüz gibi oyundaki en ünlü herif benim, düşünsenize yani kim gelecek?
<laughs> Yok öyle deme ya. Öyle deme.
Ama bizim için pahalı, zor ve güzel bir prodüksiyondu.
<laughs> Ne diyorsun kız?
Orası kesin.
<laughs>
Ay Uğur çok şekersin ya. Öyle deme, deme, öyle
Öyle deme, öyle deme.
Öyle deme ya, deme öyle deme ya.
deme, deme.
Aa yazık ya. <laughs> Ya ciddi emek var. Ya çok güzel insanlar. Hakikaten yani. Bu insanlarla birlikte olduğum için, bu insanları tanıdığım için o kadar mutluyum ki. Yemin ediyorum hakikaten ya. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Canım benim, canım benim.
Sen de öyle, sen de öyle.
Sağ olun, var olun, var olun. Evet sana...
Ay sarılıp öpüşüp ağlayalım mı?
Evet, o noktaya geldik birazdan, birazdan.
Dur, dur, dur. Dur. Şimdi pimpon topu gibi sana dönmem lazım ama sende konu bitti.
<laughs>
<laughs> Dur. Tamam, senden devam edeceğiz. Şu aralar ne yapıyorsun? Hadi bakalım.
Şu aralar ne yapıyorum? Dublaja devam ediyorum. Eğitim veriyorum.
Utanmıyor musun? Utanmıyor musun Weeds adlı dizide küfretmeye?
Ah ne güzel dizi.
Ay utanmıyorum. Çok seviyorum.
Bayağı bir siktir amına koyayım bilmem ne falan diyorsun yani.
Çok mutlu. Hepsini söylüyorum.
Çok güzel dizi.
Ama böyle çok düzgün bir diksiyonla siktir diyorum. Çizgimden hiç ödün vermeden. Çizgimden hiç ödün vermeden siktir de diyorum, amına koyayım da diyorum, her bir şey diyorum. Biraz Yani başlarda şey oldu böyle hani
He.
Alışkanlık yok tabii yani.
tabii yani biz mesela kitap okurken bile orada ben selam görürsem onu merhaba diye okuyordum.
Evet.
Ya da işte Allah görürsem Tanrı diye okuyordum. Yani aynı o öyle bir şey yani.
Terbiye o. Terbiye. O, evet.
Çok zorlandım. Direkt böyle hani kafada düt var ya da işte lanet olsun var, işte bilmem ne var falan. Ama sonradan çok çok tabii çok zevkli ama diyorum yani
Bayağı koy verdin yani. Koy verdin. Weeds mutlaka seyredin. Netflix'te bayağı o acayip yani. Acayip. Hiç olmayacak şekilde hardcore, kültürümüze yakın, Kasımpaşa kültürüne yakın.
tabii hardcore bir şey. Keyifli bir şey.
<laughs> Bayağı Hollywood aktörlerini Kasımpaşa'ya indirdik. İndirdik yani. Artık onlar bizim gibi hay amına koyayım diyebiliyorlar yani.
Diyebiliyorlar. Ama seçkin bir diksiyonla lütfen.
Bravo! Evet, bunun hikayesi.
Bunun hikayesi, biz 3. Richard çalışırken kadromuzda Lady Anne'i oynayan Suzan, sevgili Suzan, Suzan Acun geldi bana, dedi ki Murat ne olur bir Picasso yap ya, birlikte oynayalım falan dedi. Yani bir Picasso İstanbul'da oynanmış ve hani oldukça olumlu eleştiriler almış, ödülleri toplamış, çok keyifli bir oyundu. Fena bir prodüksiyon değildi.
Kim oynamıştı daha önce? Onu da parantez açalım.
Sezai Altekin, Sezai abi oynamıştı.
Ayça Bingöl.
Ayça ile beraber.
Ayça ile beraber, evet.
Ayça muhteşemdi.
Evet. Ne demek istiyorsun Suzan'la ilgili?
Ayça muhteşemdi. Suzan da harikaydı.
Ha, tamam. <laughs> Ben de var ya
Sen de ya Allah.
Ya aktörün
ortalığı nasıl karıştırmaya çalışıyorum.
Ne demek ya?
kıskançlığını gazla gaza getirme.
Magazin muhabiri
Dur be
Evet.
gibisin ya.
abi dedim.
Evet.
Program yapıyoruz abi, şov yapıyoruz abi.
Pardon.
Allah Allah.
Ya şey yani.
Her ne kadar reaksiyon gelmese de.
<laughs>
Ha yani.
<laughs>
Seyirci Japon yapacak bir şey.
Al geldi bak.
Seyirci Japon.
<laughs> Tabii Picasso'nun 63 yaşını oynuyordum.
<laughs>
İlk defa kendimden, evet saçımı boyadım.
Saçını boyadın, saçını boyadın.
Saçma ama sahne üzerinde lens taktım ki biri görecekmiş gibi sanki.
O kadar önemsiyor.
Evet, adam kara gözlü çünkü yani siyah gözlü. Lens taktım, kimsenin göreceği yoktu.
Aktörlük böyle bir şey arkadaş.
Saçları boyadım, lens taktım. Uzun bir prova oldu ama çok hassas ve keyifli bir prova oldu. Olağanüstü bir reji asistanımız vardı o dönem. Yani Sahra ve bana çok yardımcı olmuştu Erden. Onu da buradan anmak isterim.
Evet.
Ve Erden puşluğuna gelmemiştir.
Evet. <laughs> Evet.
Çok severim onu da. Keyifliydi. Güzel bir proje oldu. Onda bir sezon bayağı da seyirciye, bizim skalamızda hatırı sayılır miktarda seyirciye ulaşarak oynadık. Güzel.
Tekrar oynama ihtimali var mı?
Yok, bir daha saç uzatıp da bir daha saçımı beyaza boyayasım hiç yok yani.
Belki bu versiyonla oynarsın.
Peruk şey yapsın.
Yok o yok, hiç uğraşamam. Ne Peru ya, yapma ya.
Peruk meruk.
<laughs> Ne Kartal Tibet miyim ben ya? Ya beni konuşturmayın ya.
<laughs> Çok güzel.
Ne zaman başlayacak? İyi gidiyor ama fena değil.
İyi, iyi, güzel.
Fena değil, iyi gidiyor.
Ya yani.
Arkadaşlar Murat Şen'i güzel dizginledik bu akşam.
Evet evet. Siz bir de benim tek kişilik şova gelseniz
Fena değil. Arada Uğur
Yani
görürsünüz yani.
tekmeliyor onu aşağı.
onun tek kişilik şovu var ya, aman Allah'ım yani, Allah muhafaza yani.
Evet. İyi iyi ama.
Orada var ya arınarak çıkıyorsunuz yani, yükseliyorsunuz. Yükseliyorsun hayata dair böyle, ulan ben yaşamıyormuşum falan diyorsun yani. Tamam mı? O derece farklı bir hayata bakışı var yani. <laughs> Evet. Girelim son oyun.
Sonra Leons'la Lena.
Heh, hadi bakalım. Bühner,
Ha, Büchner.
Leons'la Lena.
Bühner. O niye? Ne, nasıl? Neden? Ne oluyor? Yani sürekli arayış içinde arkadaş. Ha bu. Leon, Leon.
Ha, anladınız mı?
Şimdi bu oyunun ya işte hani ben öyle bir adamım ki bu meslekle ilgili, ki bu meslek falan değil yani, meslek olan dublaj.
Evet.
Bu hayır tiyatro meslek falan değil abi yani, tiyatro meslek değil.
Öyle deme, öyle deme. Ne peki?
Meslek değil, onu biliyorum.
Hayır, ne peki?
Ya meslek olmadığını biliyorum, ne olduğunu bilmiyorum.
Öyle bir şey yok.
Yani geçtiğimiz 30 yılı verdim ama meslek olmadığını öğrendim. Meslek değil.
Ne peki?
Başka bir şey yani hayat.
<laughs> Allah Allah!
Uğur bak şansını zorluyorsun, ağzını açtıracaksın sonra bak.
Dur bir saniye, bir saniye. Hayır, bir dakika, bir dakika. Meslek, nasıl meslek değil ya?
Meslek değil abi. Meslek bir iş yaparsın, karşında para alırsın.
Ha.
Tiyatroda şıklar belli. Tiyatro, yani adı tiyatro olan bir şey yaparsın, para alırsın ama emin ol ki o tiyatro değildir. Ya da tiyatro yaparsın ama babayı alırsın. İşte emin ol ki o tiyatrodur.
Tamam.
Yani dolayısıyla meslek olma şansı yok, anladın mı? Yani o öyle bir şey.
Ha.
O bir hayat tarzı, bir dünyaya bakış şekli, bir algı şekli, bir var olma şekli, bir mastürbasyon biçimi falan ama
Ha.
Ha, aldın mı istediğini?
yani
Okey, süper. İşte bu.
<laughs>
Bunu duymak istedim.
meslek falan değil.
Bunu duymak istedim. Bravo.